Merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyunun adı Collect Body. Türkçe'ye çevirirsek vücudu topla. Yani kendi vücudumuz bir yere dağılıyor ve biz onları arıyoruz. Evet. Çok saçma oyunun konusu gerçekten. Peki ben neredeyim? İşte bir kafa olarak. Bir kafa olarak buradayım. Şu an vücudum dağılmış durumda ve onları bulmalıyım. İlk başka birinin bacağını buldum. Evet. Hey. Ve bir kol. Oyunun amacı kendi vücudumu bulmak ama ilk bir tane de olsa bir vücut yapabiliriz bence. Yani bir vücut yapalım ilk. Sonra biz bakarız kendi vücudumuza. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi iki eşi buldum bile. Yani benim değil ama başkasının iki eşini buldum. Hayır. Hayır, onu al. Öbür bacak sana. Eden. Buraya bir yerde bir şey saklamış olabilirler mi arkadaşlar? Hayır. Arkadaşlar kendi vücudumu bulamıyorum. Bana vücudumu versin bir. Aha üstte de var. Üstte de var. Aha, bu ne? Bu ne? Ya bir şey değilmiş ya. Abi üstte nasıl koydular? Üstte nasıl koymayı becerdi ya bunlar? Aha. Aha. Evet arkadaşlar. Kendi vücudumu bulamayacak gibiyim. Ama pes etmek var mı bizim kanalımızda? Yok. O zaman şimdi kendi vücudum yok. Acaba birileri mi aldı? Bu ne alaka? Tornado mu? O ne ya? Her neyse arkadaşlar. Sol kula. Aha! Aha, sağ kolumu buldum. Sağ kolumu buldum. Sağ kolumu buldum. Bu benim mi? Hayır. Metin. Metin'inmiş o. <laughs> Evet arkadaşlar. Az önce kamerada bir şey oldu. Bozukluk. Ve tekrar döndüm. Gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah.
Ay bu ne ya? Bu ne? Bu ne nereye? Abi o benim mi mavi de? Değilmiş. Aha, örümcek ağ. Örümcek ağına mı sakladınız benim kolu? Çabuk söyleyin. Kolu ve vücudu. Bir de az önce şunu söyleyecektim. Vücut olmadan kafayı, her şeyi nereye yerleştirdik? Minecraft'ta kökü olmayan ağacın havada durması gibi bir şey bu. Yani gerçekten öyle. Ah, ah bacağım, bacağım, bacağımı buldum. Bacağımı gördüm. Niye benim bacağımı böyle bir yere sakladınız ya? Ne istediniz benden? Ne istediniz? Aha, buldum bacağımı. Aha. Yaşasın, çok mutluyum. Peki benim elim niye gri? Ha? Lan elim niye gri benim? Her neyse arkadaşlar. Sorgulamadan devam edeceğiz demiştik. Abi, elim niye böyle ya? Çok taktım kafayı. Benim her tarafım mavi olması gerek arkadaşlar. Ben mavi adamıyım. Yani. Evet. Bir ev bulduk. Girelim. Burada bir şey var mı? Bu ne abi? Heykel gibi koymuşlar bacağı oraya. Abi oyunun anlamı gerçekten çok saçma ya. Şu an vücut parçalarımı arıyorum. Ne kadar saçma. Bunu gerçekten düşünseniz saçma geliyor gerçekten arkadaşlar. Bu gerçekten düşünün şöyle. Vücut parçalarını böyle bir şeyde aradığınızı bir düşünün. Allah kendi bacağım sandım. Klozet dibinden çıkmasın. Vallahi olabilir. Olamaz da değil yani. Klozet dibi diye bir yer. Uyusun da büyüsün. <laughs> Arkadaş. Bari üstüne yorgan örtseydin, çocuk üşüyecek. Tamam, burada benim bir şeyim yok. Yanında da ev vardı arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Evet. Evet. Kapıyı açmadan içeri gir. Şimdi bir şu vücudu. Bu ne oğlum, orada böyle bir şey yoktu. Orada böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Oyun gerçekten şu an bayağı Oyun hata verecek gibi arkadaşlar da biz hata vermeden devam edelim hızlıca. Oo, mavi vücutsa ben bunu alırım. Bak. Tornado. Lan! Tornado ne? Tornado ne? Bu kartın mı? Kim ya bu? Tornado ne? Tornado ne? Arkadaşlar şu an hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey. Benim elim niye gri? Benim neden tek bacağım yok? Bacağım nerede? Tornado ne? Hiçbir şey anlayamıyorum şu an. Arkadaşlar alt tarafı. Gerçi sadece bacak değil ya. Benim kendi göğsüm, kolum da yok. Sen mi aldın? Aa, bu onun gövdesi. O yüzden kaçacağım. Çünkü mavi. Yok yok. Üstlere de bak bakayım, üstte koyun saplamış olmasın. Bu ne? Evet arkadaşlar. Şu an tekrar geldim ve şurada bir benim vücudum olduğuna bir şüphem var. O benim vücudum mu? O benim vücudum mu? Bir dakika arkadaşlar. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Kim yazıyor orada? Kimin vücudu yazıyor? Arkadaşlar şu anda oh, kafamı nasıl yaprağı nasıl kafamı vurabiliyorum? Nasıl bir yaprak bu? Bak. Bak arkadaş, o benim değil abi. O benim değil ya. Bu benim mi? Bu benim mi? Bu benim. Bu benim arkadaşlar. Bu benim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an gövdemi tuttuğum için çok mutluyum. Is baby tacos. O ne? O ne? Acaba bu benim elim değil mi? Arkadaşlar bir şüphe duymuyorum. Bir şüpheli değilim değil. Bir şüpheli değilim değil. Bir dakika arkadaşlar. Bu da gri, bu da gri. Acaba ben onun bacağını mı aldım? Öyleyse vallahi çok sinir olurum. Arkadaşlar. Yok. Yok.
Bu videoyu tüm şeylerimi bulamadan bitireceğiz herhalde arkadaşlar. Ama bizde pes etmek diye bir şey yok, değil mi? Ha? Evet. <laughs> Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bakın. Oyun Bey. Roblox Bey. Üstte bir şeyler var ama alamıyorum. Biraz da şöyle oynayacağım arkadaşlar. Şurada bir şey mi var? Dur kardeşim, sen onu alma, ben alayım. Yok. Of, abla. Mavi kol. Bir tane daha mavi kol bulursan söyle. Bir de bir tane mavi bacak gördün mü? Arkadaşlar yardım eden de yok. Of. Kaldım böyle. Abi, abi, abi. Ne oluyor? Ne oluyor? O ne ya? Arkadaşlar bir şey gölgesi geçmedi mi? Abo. Benim gölgem değil mi? Değil mi o ya? Benim gölgem yokmuş. O zaman neyin gölgesiydi o? Ama en fazla yarasandır. Neyin olabilir? Arkadaşlar şimdi şöyle. Videomuz 10 dakika oldu. Evet. Ah. Ve bu demek oluyor ki 10 dakikadır biz vücudumuzu bulamamışız. Bakın yine uçan bir şey vardı. Ne ya? Tsunami mi geliyor? Abi nasıl bir yeni mi haber veriyorsun ya? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu an tsunami geliyormuş. Bu anda videoyu çekeyim bari. Bu bölgenin şuraya okuyorum. Bu bölgenin kilidini açmak için oyunu beğenmeyen gruba katılın. Aynen aynen.
Geçmez olayım oraya ya. Allah Allah. Ah, ah! Harika. Benim niye <laughs> vücudumun yarısı gri? Benim ana rengim mavi. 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 Arkadaşlar. Sadece bir tane kolum kaldı. Onu da bulursam muradıma eriyorum arkadaşlar. O ne? Arkadaşlar garip garip gölgeler oluyor ama ben göremiyorum. Bu ne ya? Aa, altta bir şey vardı ama sarıydı. Benim değil. Hiçbir şey kimsenin değilmiş. Bana mavi kol verin. Kol verin bana. Lanetli sancak kendi sallanıyor. Bu ne ya? Tövbe. Aa, noob. Noob'ları severim ben. Is baby that goes. Arkadaşlar şu karşı adaya saklamış olmasınlar da. Nereye saklarlarsa sakla. Aa. Oh. Ama bu ne kardeşim? Her şey mavi burada. Kesin benim şey de buradadır ha. Söyleyeyim. 13 dakika oldu ve 13 dakikadır. 13 dakikadır. Vücudumu tamamlayamadım. Bu oyunda boğulmak diye bir şey yok mu? Bak mini futbolda adalet yok. Bu oyunda da boğulmak diye bir şey yok ha. Arkadaşlar çıkamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. En fazla böyle çıkıyorum arkadaşlar. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar. Başarabilirsin. Çıkabilirsin. Arkadaşlar. Yok. Bu kolu bulamayacağım ben. Pes etmiyorum. Ama video çok uzun oldu arkadaşlar. Part 2 başka bir videoda olacak arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın.